Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bu kurabiye, bu tuz.
Biz bugün ne yapacağız oğlum birlikte?
Video çekeceğiz.
Ne videosu peki?
Kurabiye.
Kurabiye yapacağız.
Evet.
Neler var burada?
Kurabiye. Tuz.
Yağ, un, şeker.
Evet.
Bunları şimdi karıştıracağız. Ondan sonra yapacağız.
Bunu yapayım ben kendime.
Sen yapacaksın tabii ki.
Ama ellerim kirlenir.
Sonra yıkarız.
Yapacağız.
Şimdi süslerimizi aldık, kalıplarımızı aldık, Tahir merdanesini aldı. Önce süslerimizi tabaklara koyalım. Teyzenin yardımıyla birlikte koyun oğlum hadi.
Tamam.
Ne süsüymüş elindeki?
Ben bundan istiyorum, bundan istiyorum.
Evet, çeşit çeşit var, rengarenk var. Teyzenin elindeki ne renk?
Şundan da.
Çikolatalı olmalı herhalde.
Evet. İkimiz onu yapacağız.
Hadi koy tabağa oğlum. Koy tabağa oğlum.
Bundan da.
Tamam.
Koy.
Hadi koyalım.
Koy tabağa, bakalım neymiş o, neyleymiş. Çevirerek. Öyle değil, ters çevireceksin oğlum.
Hı.
Bunlar çikolatalı kurabiyelerin üstüne gelecek.
Şöyle. Şu elini çek.
Dök bakalım. Evet.
Güzel.
Çok güzel.
Evet.
Tadına bak istiyorsan.
Tamam.
Tadı nasılmış?
Şimdi hangisini keselim?
Tabağa kaldır.
Yıldızlıyı.
Tamam.
Yıldızlı mı var orada?
Evet.
Vay, başka neler görüyorum. Kalıpları da çıkartın poşetinden istiyorsanız.
Bunu kenara koyalım. Hadi bunu koyalım.
Evet.
Gel.
Yıldızlı olanı koy şimdi.
Tadına mı bakacaksın tabak?
Tabağa koy oğlum, ondan sonra tadına bakarsın. Dayanamadı, tadına bakacak ya.
Hadi koyalım. Tut benimle.
Kurabiyelerini daha üstüne koymadan bence sen bu süsleri bitireceksin oğlum.
Tut. Hop. Heh, bunu da koy yanına.
Vay, ne renkler varmış orada, bakalım bir.
Mavi bu Sonic. Sonic gibi.
Sonic gibi. Evet, şimdi süslerimizi de tabağa koyduk.
Aa, bir kere biz.
Bir yerde yıldızlı, bir yerde kalpli, bir yerde çikolatalı, bir yerde de rengarenk. Tahir, şimdi kalıplarını çıkartmak ister misin poşetten oğlum?
Evet.
Çıkart o zaman hadi. Bakalım ne kalıpları. Kalıpları çıkartma vakti. Çıkar bakalım.
Kaplasını. Ben yıldızlısını.
Ne? Yıldızlısını mı?
Evet.
Hadi tek tek çıkart bakalım.
Yıldız.
Bu çiçeğe benziyor sanki oğlum. Çiçek, çiçekli kalıp bu.
Evet çiçek.
Tamam, diğerinde sıra.
Hayır, yıldız çiçeği.
Yıldız çiçeği olsun. Tamam, diğerinde sıra.
Ona isim koydum ben.
İsim koydun sen. <laughs> Vay.
Aa, bunlar, bu kelebek.
Ne, hangisi kelebek? Ben göremiyorum kelebek.
Şu çiçek, bu yıldız.
Evet. İki çiçeğimiz bir yıldızımız oldu.
Şimdi bakalım ne çıkacak. Yine bir çiçek.
Evet, bu onun annesi.
Onlar boyut boyut değil mi? Biri büyük, biri orta, biri küçük.
Evet, ben onu izledim bugün.
Nerede izledin?
Oyunda vardı, ben izledim.
Başka neler varmış çıkart bakalım. Yuvarlak.
Yuvarlak, bunu hiç bile görmedim.
Hiç bile görmedim. Bir tane daha yuvarlak. Boyut boyut hepsi yine. Yine yuvarlak.
Bu onun arkadaşı.
Büyük yuvarlak, orta yuvarlak, küçük yuvarlak. Heyecanlı mısın kurabiye yapacaksın diye?
Evet.
O neyliymiş? Göster bakayım arkadaşlarına. Kalpli, evet. Başka ne var? Sıralıyor, hepsini diziyor. Merdanesini de eksik etmiyor oradan. Hamur mu açacaksın sen?
Evet.
Bir tane daha yıldız.
Bu yedi suya.
Evet, şimdi hamuru getirme vakti. Hamurumuz hazır. Şimdi Tahir teyzesine o hamuru açacak ve kurabiyelerini yapacak. Nasıl açıyoruz hamuru?
Buraya ben parmakımı yaptım.
Tamam, hadi hamuru açın.
Hadi.
Birazcık un serpiyoruz ortaya.
Evet.
Tamam, evet. Şimdi merdanemiz nereye gitti?
O da.
Ha, evet, alalım merdanemizi de. Bastır, bastır, bastır. Çok güzel yapıyor benim oğlum ya. Ama böldün ortadan, çok bastırma. Teyze göstersin mi sana?
Evet.
Teyzesi yardım et kendisine. Açın bakalım hamuru nasıl olacak. Ay çok heyecanlı. Heyecanlı mısın Tahir? O kalıp ona büyük ama.
Evet.
Hamurumuzu açtık. Şimdi kalıplama vakti. Bir tane kalp. İyice bastır. Evet. Şimdi başka ne yapacaksın? Dur, bir tane daha sar oraya oğlum.
Hı.
Bir tane de yıldız yap istiyorsan.
Tamam.
Yıldız.
Küçük yerde istiyorum.
Tamam, kalbin yanına. Evet. Bir tane de yuvarlak yok mu orada? Yuvarlak da yap bir tane.
Tamam.
Sonra tepsimize dizelim. Üzerinde süsleyelim.
Tadam tadam.
Kurabiyelerimiz hazır. Kalıplarından çıkardık. Tepsiye dizdik.
Tadam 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 tadam.
Yumurtaladık. Şimdi Tahir süsleri üzerine koyacak.
Bunları ben yaptım.
Evet, sen yaptın. Hangi süsleri koymak istersin üzerine?
Ben önce şundan, sonra da şundan.
Tamam. Dur bekle, tabağı önüne al.
Tamam bekle. Önce bunu koyalım.
Bir bir değil, böyle biraz fazla koyabilirsin oğlum.
Gel bak.
Tamam.
Evet, koy bakalım nasıl koyuyorsun.
Tamam buna.
Evet, rengarenk olacak kurabiyelerimiz ya. Pişince yiyecek misin?
Evet.
Evet, çikolatalı da. Evet. Kalpli koymadın. Evet, yıldızlı. Hepsinden koydu teker teker. Şimdi bunu pişmeye gönderiyoruz. Piştikten sonra da afiyetle yiyoruz.
O bunları yapmadık. Bunları yapmadık.
Arkadaşlarına bay bay yap.
Baba, bunları yapmadık.
Bir daha görüşmek üzere. Bize de afiyet olsun.